Yaklaşık iki ay öncesinde başlayan boyun ve dirsek ağrılarım nedeniyle merkezinize geldim.
Evet.
Derya hocam burada bana proloterapi tedavisini uyguladı. Hem dirseklerimden hem boynumdan.
Evet.
Açıkçasını söylemek gerekirse ilk başta çok da inancım yoktu demeyeyim ama nasıl olacak acaba sorularıyla gelmiştim.
Hı hı. Tereddütleriniz vardı.
Çok fazla tereddütüm vardı. Fakat tedavinin hemen sonrasında çok kısa bir şekilde bu iki aylık ağrımın aslında daha öncesinden de geçebileceğini düşünmek benim için enteresan bir e, olaydı. Açıkçası Derya hocamın bu proloterapi adı altında uyguladığı tedavinin sihir gibi bir şey olduğuna inanıyorum. Çünkü hakikaten ağrılarımdan eser kalmadı ve hayat kalitem tamamıyla düzeldi.
Çok güzel. Tek seansta yüzde seksen fayda gördünüz neredeyse herhalde.
Tek seansta hemen hemen yüzde seksen bir fayda gördüm diyebilirim bunu.
Çok iyi.
Bu tedavi öncesinde benim ikiz kızlarım var mesela. İkisini birden kaldırmak istediğim zaman bunda kesinlikle zorlanıyordum. Bildiğiniz üzere hemen hemen bütün erkeklerin görevi olan pazar ve alışveriş poşetlerini taşırken zorlanıyordum. Fakat şu an bunlar adına herhangi bir şikayetim kalmadı. Diğer yandan dediğim gibi bu ellerimde hissettiğim o soğukluk duygusundan eser kalmadı.
Evet.
Şu an hayat kalitem gayet artmış bir şekilde, mutlu mesut bir şekilde ikiz kızlarımı bağrıma basa basa kucaklayabiliyorum.
Hı hı. Harika, çok güzel. Çok geçmiş olsun tekrar.
Çok çok teşekkür ederim.
Şifa olsun.
Sağ olun.